Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi dört Kasım Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Her geçen gün ilginiz alakanız büyüyor. Desteğiniz artıyor. Beğeniler fazlalaştı, yorumlar arttı. Açıkçası ben bu kadarını beklemiyordum bu kadar kısa bir zamanda. Ama günden güne yayılıyoruz yani. E, namımız duyuluyor. E, özellikle YouTube camiasında duyuluyor. Normalde tabii ki kendi alanında beni birçok insan tanır uzun yıllardan beri. yirmi yedi yıldır bu dünyanın içindeyim ama YouTube camiasında da büyümeye başladık. Ee, ekranda görüyorsunuz. Artık e, benim hobi amaçlı açtığım kanalım, keyiflik açtığım kanalım bin aboneye ulaştı ve bunu yaklaşık üç aydan biraz daha fazla bir sürede gerçekleştirdik. Ağustos ayının sonlarında başlamıştık. Yani e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, çok çok teşekkür ederim. bin aboneye ulaştım ve böyle bir pastayla, doğum günüyle falan böyle mumlarla kutlamak istedim. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, minnettarım ilginiz ve desteğiniz, alakanız için. Sanırım buna layık bir şekilde ben de işimi yapmaya, dün olduğu gibi bugün de ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Söz veriyorum, merak etmeyin. Şimdi dün YouTube tahminlerime baktığımızda ben videoyu yine birazcık erken çekiyorum. Ee, fakat şu iki sonuç belli oldu. Ee, dün YouTube tahminlerimizde ikide kaldık. Ee, Yunus Akgün e, isabetli şut çekemedi. Bırakın isabetli şutu, şut çekmedi <laughs> arkadaşlar. Zaten Okan Hoca da ikinci yarı çok fazla süre geçmeden oyundan aldı. Kötü oynadı bayağı. Bayağı kötü oynadı ama onun dışındaki diğer iki tahminimiz geldi. Diğer iki tahminimiz neydi? Birisi Fenerbahçe ilk yarı kazanır. Diğeri de Barcelona ilk yarı gol atar. Onda da ben şu an dakikaya baktığım zaman kırk beş, Barcelona ilk yarıda golü atmış ve o da kazanmış durumda. Gönül ister ki her tahminim gelsin arkadaşlar. Her tahminim kazansın ve mutlu olun. Fakat yani bahis bu, söylediğim gibi. Yani birazcık da şansa ihtiyacımız oluyor. Benim her zaman size söylemek istediğim buydu. Ben nasıl iyi günde çok başarılıysam kötü günde de e, bazen performansım düşük olabilir. Önemli olan burada destek olmanızdır. Ve e, güzel mesajlarınızla en azından bu konuda beni motive etmenizdir. Tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız da çok çok daha iyi oluyor benim için.
Evet, kanalım bin abone. Çok mutluyum. Ee, teşekkür ederim. Ben yine bugün sizler için üç tane maç seçtim. Ee, bir tanesi biraz erken başlıyor. Diğerleri iki tanesi akşam başlıyor. Çok geç olmamak kaydıyla. Ee, umarım bugün üçte üç yaparız. Yine tercihlerimizi beğen, beğeneceğimizi düşünüyorum. Ee, ve her birinizi mutlu ederim. Çok daha fazla sözü uzatmadan tahminlere geçelim. Ee, bugün de çok yorgunum. Çünkü e, şu an cumartesi gecesinin bir yarısına gelmiş bulunuyoruz neredeyse. Çok e, hem grupta e, hem gruplarımda hem de e, Twitter paylaşımlarında hem YouTube paylaşımlarında bayağı bir emek verdim. Çok fazla maç izledik. Çok fazla gitgellerimiz oldu. Bakalım ne olacak? Günün sonunda bir kasa kombinimiz var açıkta. Onu takip ediyoruz. O gelirse en azından çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum. E, gruplarımda şu an itibariyle sekiz tane tahminim kazandı. iki tane de açıkta tahminim var. Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Yani söylemek istediğim, elimden gelenin en iyisini yapıyorum ama birazcık da şans da lazım arkadaşlar. Siz de takdir edersiniz ki. Velhasıl kelam, sözü daha fazla uzatmadan tahminlere geçelim. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Videonun sonunda lütfen beni dinleyin ve bir şey daha rica edeyim. Ne olur beğenin, olur mu? Yorum yapmayabilirsin, abone bile olmayabilirsin ama o beğeniyi at yani. Çok zor bir şey değil. Şu an videoyu bir saniyeliğine durdur ve beğeniyi at. Ondan sonra izlemeye devam et. Bol şanslar. Tahminlere başlıyoruz. Hollanda Ligi ile açılışı yapalım. Saate dikkat, on dört on beşte başlıyor. N E C Nijmegen'le Utrecht karşılaşıyorlar. Evet, programda çok kaliteli maçlar var ama bugün benim amacım size kazandırmak, kazandırmaya yönelik de tahminleri bulmak. Ee, yine major liglere yakın üst seviye liglerden tahminlerimi seçtim ve bunları da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu maçla alakalı analizimi sizlerle paylaşayım. Ev sahibi bu sezon bütün iç saha maçlarında gol attı. Güzel. Deplasman ekibi Utrecht bu sezon bütün dış saha maçlarında gol attı. Sizin elinizde böyle bir veri varken ne yaparsınız? Yani ben de sizinle aynı şeyi düşünüyorum. Tabii ki ekranda gördüğünüzü yapardınız. O yüzden bu maçla alakalı tahminimde çok net karşılıklı gol var. Oranda bir nokta elli beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün ikinci tahmininde sizi Türkiye Süper Ligi'ne götürüyorum. Beşiktaş ve Göztepe karşılaşıyorlar. Tabii ki benim bir Beşiktaş taraftarı olduğumu beni takipçilerim çok iyi bilirler. Beşiktaş'a hakim bir şekilde takip ediyoruz. Aslında Türkiye'deki hemen hemen birçok futbol sever özellikle büyük takımların e, oynadıkları maçlara hakim bir şekilde takip ediyorlar. Bunun için profesör olmaya gerek yok. Ama ben sizlerle yine de veriyi paylaşayım. Şimdi Gabriel Paulista Maç başına bir nokta otuz beş faul ortalaması ile oynuyor. Yani Beşiktaşlı oyuncu hemen hemen her maçta oynadığı hemen hemen her maçta faul yapmış. E, Göztepe'nin de iyi bir hücum hattı olduğu için ben e, Gabriel Paulista'nın faul yapmadan maçı e, bitiremeyeceğini düşünüyorum. O yüzden tahminim çok net. İddianın oyuncu bahislerinde de görürsünüz bunu. Gabriel Paulista faul yapar. Oranlı bir nokta altmış beş değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün son tahmininde sizi Avusturya Bundesliga'ya götürüyorum. Avusturya Hartberg karşılaşıyorlar. Şimdi öncelikle bilmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Ben hayatımın yaklaşık dokuz on yılını yurt dışında yaşadım. Ağırlıklı Avusturya'da yaşadım arkadaşlar. O yüzden Avusturya Ligi'ne özellikle geçmişe çok çok fazla hakimdim. Tabii ki eskisi kadar sıkı bir şekilde takip etmiyorum ama hem üst ligler hem alt ligler hem e, amatör liglerle alakalı bilgi sahibiyim bayağı. Bunu da bilginize sunarım. Şimdi Avusturya ile Hartberg karşılaşıyorlar. Bu iki takımın aralarındaki son on maçın dokuzunda ev sahibi ekip ilk yarılarda mutlaka gol atmış durumda. Şimdi sen bu maça baktığın zaman üst de oynasan mantıklı gelebilir. Karşılıklı gol var oynasan da mantıklı gelebilir. Yani bakın aşağıda iki buçuk üstten ihtimale yüzde seksen diyor. E, karşılıklı golün ihtimali yüzde seksen iki diyor. Fakat hani burada en mantıklı ve en olağan seçim yapmak zorundasın. Şimdi soruyorum sana. iki buçuk gol üstü mü daha garanti bir tercihtir? Yoksa ilk yarıdan bir takıma gol tercihi almak mı daha garanti bir tercihtir? Matematiksel olarak arkadaşlar ilk yarıdan bir takıma gol almak çok daha matematiksel olarak mantıklıdır. Yani çok daha derken işte oran yaklaşık senin kazanma ihtimalin e, iki buçuk gol üstünde e, ortalama yüzde elli beş ile yüzde elli yedi arasındayken ilk yarıdan gol aldığın zaman bu yüzde altmış yüzde altmış beş arası seviye falan yükseliyor. Bunu bilginize sunarım. O yüzden bazen iki buçuk gol üstü almadan önce bir de takımların ilk yarı gol performansına bakın. Atabilir mi atamaz mı diye. Bu da size seçimlerinizde yardımcı olur. E, sonuçta ben yirmi yedi yılımı verdiğim için bu dünyaya size bir tecrübemi anlatmış oldum. Muhtemelen bundan sonra beni dinleyenler buna çok daha fazla dikkat edecektir. Yani gördüğünüz her maça iki buçuk gol üstü diye abanmak zorunda değilsin. İşi ilk yarıdan bir takıma bağlayarak da bitirebilirsin. Değil mi? Yani örnek veriyorum. Bakın işte Manchester City ile Tottenham karşılaştılar. Ne oldu? dört sıfır Tottenham yendi. Karşılıklı gol var oynayanların hepsi patladı.
Değil mi? Yani bu da bir örnek. Şimdi e, bu maçla alakalı tahminim ev, ev sahibi ilk yarı sıfır beş gol üstü. Yani Avusturya Wien ilk yarı gol atar. Oranda bir nokta altmış beş değerlendirenleri hayırlı olsun. E, videonun son bölümüne geçelim. Biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. Orada görüşelim. E, hem de iddiaya dair birkaç şey anlatacağım size. Şimdiden hepinize bol şanslar ve değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Videoyu son bölüme kadar izlediniz. Umarım bugünkü tahminlerimi beğenmişsinizdir. Ben yine her zamanki gibi kafanıza yattığını düşünüyorum. Sonuçta beni dinleyen insanlar anlattıktan sonra ulan hakikaten Alper Hoca doğru söylüyor, mantıklı, deneyelim falan diyorlar. Hani önemli olan zaten içinize sinmesi tahmini. Ha sen bu tahminlerin hepsini oynamak zorunda değilsin, her zaman söylüyorum. Mutlaka benim tahminlerim içinden alıp tek tek değerlendirenler de olabilir. E, takip amaçlı canlıdan değerlendirenler de olabilir. Yani bu tahminlerin zaten çok değerli olduğunun farkında olan insanlar canlıda da akışına göre değerlendiriyor. İşte ben mesela iki buçuk gol üstü aldım. Maç bir bir devam ediyor. Dak- işte dakika yetmiş. Adam iki buçuk gol üstünü alıyor mesela. Veya ilk yarı golü kovalıyor. Karşılıklı gol var almış. Ev sahibi atmış. Deplasman atamamış. Onu kovalıyor. Yani hepsi fırsattır. Şimdi işin genelde şöyle bir bakış açısı da var. Şimdi Alper Hoca her gün üç tane tahmin paylaşıyor. Yani en kötü iki tanesi geliyor zaten. Bir tanesi gelmeyince adam iki tane tahmini de değerlendiriyor. Ulan Alper Hoca'nın iki tahmini kaldı. Bari bununla bir iki ile kombini yapayım. Tamam mı? Bu şekilde de değerlendirenler var. Ya da kendisi riski arttırıp ya da düşürebilir. Yani iddianın ucu açık. Burada seçimlerde size ait. Benim amacım size en doğru tercihi vermek. Bundan sonra üstüne koymak da sizin elinizde. Son bölümü sohbete ayırmak istedim. Kısa da olsa iki kelam edelim. Şimdi dün tabii ki tahminlerimiz ikide kaldı. Yunus Akgün'e muhtemelen kızmıştır. Özellikle Galatasaray taraftarları. E, kızmakta da haklısınız yani. Şimdi her maç iyi oynuyorsun. Her maç şut çekiyorsun. Bu maçı şut bile çekemeden tamamlıyorsun. Ve birkaç tane pozisyonda imkan bile vardı. Şut çekmedi adam. Yani orada çek şutunu. Çek şutunu kaleye gitsin. Gitsin de yani hepimiz bir mutlu olalım yani. Ama yapacak bir şey yok. Futbolda bunlar var arkadaşlar. Ee, onun dışında yani söylediğim gibi bin abone olduk. Ee, bin aboneden daha fazla olmuş. bin elli falan gördüm. Ee, bir günde yüz yüz elli abone falan gelmiş. Yani inanılmaz, çok çılgınca bir şey. Şaşırıyorum. Ee, ben size bir de söz verdim.
E, bin abone olunca e, kamera ve e, kameradan beni göreceksiniz görüntülü ben. Ama daha kamera <laughs> almadım. Şimdi güzel bir kamera almam lazım. E, bir de görsel olarak size hitap etmem gerekiyor aynı zamanda. Hani e, belki profesyonel bir stüdyo olmasa da bir şeyleri dizayn etmem gerekiyor. E, bunun çalışmalarına en kısa zamanda başlayacağım ve size söz verdim. Artık bin abone olduktan sonra söz verdim. Artık kameralı yayınlara da başlayacağız. E, bu konuda sözümün arkasındayım. Sizi asla mahcup etmem. Sonuçta insanlar konuşan kişiyi merak eder. Görmek ister. Göz teması iyidir. Adamın yüzündeki samimiyete bakarsın. Hoş, ben bu samimiyeti ses tonumdan, size yaklaşımımdan, yorumlarımdan, yazmamdan veriyorum ama yine de görmek başkadır. Onun dışında ben cumartesi sabahına uyandığımda of, grupla alakalı bana ne kadar çok mesaj gelmiş. Alper hocam grubuna girmek istiyorum. Alper hocam işte nasıl bilgi alabilir miyim falan. Bayağı şaşırdım bugün de. Çok çok teşekkür ederim. Bayağı da grubuma katılanlar da oldu. Yani e, dün yüz yetmiş üyeydik. Şu anda yüz seksen beş üye olduk. Her geçen gün büyüyor. E, tahminlerde de genel olarak iyiyiz. Yani şu ana kadar gruplarımda sekiz tane tahminim kazandı. Bir kasa kombinem açık. E, ve e, iki tane de tahminim açık. Bekliyoruz onların sonuçlanmasını. Umarım bunlar da gelir ve günü güzel bir şekilde tamamlarız. Tabii ki tamamlamıyoruz. Gece bir de N B A tahminlerim oluyor. Özellikle N B A çılgınları, delileri, uyumayanlar sırf benim N B A tahminlerimi bekliyorlar. N B A'de zaten yani yüzde doksan başarı yüzdesiyle tahmin verdiğim için çok keyifli geçiyor. Özellikle içinizde böyle N B A'yi seven, geceleri uyumayanlar varsa sırf onun için bile gruplarıma gelebilirler. Benden bilgi alabilirler. İşte grubuma katılmak isteyenler hem açıklama kısmında hem de yorum kısmında benim linklerimi görebilirler. Telegram'dan ya da Twitter'dan mesaj atarsınız. Bana da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum atanlar cevap veriyorum. Sağ olun, var olun. Hepinize de çok çok teşekkür ederim. bin abone olduk. İnşallah on, on bin abone de oluruz. elli bin abone de oluruz. Bilmiyorum. Yakında şeyler yazarlar. Büyük sponsor şirketler yazar. İşte Alper Bey size sponsor olalım. İşte biz işte bilmem ne yasal bayilerden bahsediyorum. İşte isim vermişim, reklam olur. Yakında onlar da yazarlar. Alper Bey size sponsor olmuş, işte bizim iddiamızın reklamını falan yap. Bekliyorum bunları da. Ama e, Şöyle bir şey var. Ben asla değişmem. Sizi hiçbir şeye değişmem. Paraya, pula, mala, mülke değişmem abi. İnsanı var eden insandır. Hayatınızdaki en büyük hazine arkadaşlar insan biriktirmektir. Dünya kadar paranız olsun. Dünya kadar servetiniz olsun. Çevrenizde gerçekten kaliteli insanlar yoksa, yanınızda olacak insanlar yoksa boş abi. Bu hayatta insan biriktirin. Ben kırk yaşındayım. kırk bire az kaldı. Hayatta insan biriktirmeye gayret ettim. Kaliteli insanlarla olabildiğince konuşmaya e, ve iletişim kurmaya gayret ettim. Çünkü bu tür insanlar sizi yukarı doğru çeker. Tabii ki her insanla sohbet etmeyin demiyorum. Edebilirsiniz, dostluk kurabilirsiniz ama her zaman size e, bir şeyler katabilecek insanlarla ilişkinizi sürdürmenizi açıkçası öneririm. Bu da benim nacizane tavsiyemdir. Velhasıl kelam, hepinizi sevdiğimi söylemek istiyorum. Sağ olun. bin abone olduk. Artık iki bini de yakında görürüz bu hızla gidersek. Sonra beş bin olur, on bin olur bilmiyorum. Ee, iyi bir kamera alacağım. Kafamda bir kamera var. Ee, ve iyi bir mikrofona da ihtiyacım var. Bu konuda birazcık araştırma yapmam gerekiyor. Ha, belli olmaz. Belki e, bu teknoloji şirketleri de bana yazarlar. E, işte Alper Bey derler ki işte size bir mikrofon, size bir kamera hediye etmek istiyoruz. Sponsorluk babında. E, bunu da kabul edebilirim. Duyurulmak istedim açıkçası. Neden olmasın abi. Ee, bunun dışında başka söylemek istediğim herhangi bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi olun. Hepinize şimdiden çok çok güzel güzel bir pazar günü dil-, diliyorum. Grubuma da mutlaka gelin. Kaliteli bahisinde tadını çıkartın. Şans da bizimle olursa elimden gelenin en iyisini yapmaya gayret ettiğimi bilin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.